Hadi başlıyoruz o zaman. İnsan sınırlarını aşabilir mi para konusunda? Mesela maaş bir sınır herhalde, değil mi?
Aslında değil.
Değil mi?
Yani şimdi biz sınırları aşmak, zorlamak falan dediğimizde ki bu konu kişisel gelişimde onlarca yıldır ele alınan bir tema. Biz hep maddi, sosyal, fiziksel, kariyerle ilgili falan sınırları anlıyoruz ama ben biraz meseleyi başka bir yerden almaya çalışıyorum. Çünkü bizim esas hapseden şey kendi zihinsel sınırlarımız. Öncelikle o zihinsel sınırları fark etmek ve o zihinsel sınırları aşmaya çalıştıkça dünyamızın ne kadar geliştiğini görmek. Dünyayı genişletmek için yani araziler satın alıp mallar, mülkler biriktirip de başarılı olamayan milyonlarca insan biliyoruz. Ama küçücük odalarında oturup da evrenin sırlarını çözen Einstein gibi insanları da bir taraftan görüyoruz. Şimdi bu insan zihninin çalışma prensiplerine maalesef çok yabancı kaldığımız bir çağda çok fazla konuşmamız gereken, yeni gibi gözüken ama hiç de yeni olmayan bir konu. Dolayısıyla ben sınırları aşmak derken kendime ve herkese şunu anlatmaya çalışıyorum. Zihnimizdeki adına ben dediğimiz, o benlik dediğimiz şey yapay bir konstrakt, bir yapı. Doğduğumuz andaki kültürümüz tarafından bize yüklenmiş, adımız dahil olmak üzere her şey yapay bir kabuk. Bu kabuğu kırıp açmak ve dünyayla tanışmanın adına olgunlaşmak, yaşamak diyoruz. Bunu yapmadan bize biçilen sınırların içerisinde dönüp durduğumuzda mutsuzluk, bunalım, tatminsizlik ve yoksunluk hissi hep bizi bekliyor olacak.
O zaman ben Özlem mesela, Özlem Denizmen. Ben sınırlarımı aşıyorum. Nasıl aşıyorum?
Sınırlarımı öyle bir anda aşamıyorum. Bütün bir ömrü sınırlarımı zorlama niyetiyle yaşamaya karar verebiliyorum ya da vazgeçiyorum. Böyle güzel diyorum, onun için de yan gelip yatıyorum.
Bugün itibariyle ben sınırlarımı aşmaya karar verdim dedim.
Evet, mesela şöyle bir şey söyleyeyim. Bize doğduğumuzda diyorlar ki ismin bu, İşte efendim inancın bu, kültürün bu, milliyetin bu, zamanın bu, korkun bu, hevesin bu, hayalin bu, kutsalın bu, düşmanın bu, bir sürü şey öğretiyorlar. Şimdi kendi içimize bir bakalım. Mesela tuttuğumuz futbol takımına bile yakın bir akrabamızın ya da anne babamızın tuttuğu takım olduğu için tutarız.
Tabii.
Dini inançlarımız dünyanın %95'inde ailemizin dini inançlarından gelir. İsmimizi bile bir başkası koymuştu. Yani kendi ismini 18 yaşında katalogdan seçip beğenen kimse yok herhalde. Böyle baktığımızda aslında ben diye bizi tarif ederken kullandığımız her şey üzerimize yapıştırılmış başlangıç koşulları. Çok iyi. Hayata başlamak için çok güzel. Bizi dünyayı sıfırdan keşfetme zahmetinden kurtarıyor. Ama bunun için kendimizi ve başka insanların hayatını cehenneme çevirecek bir efendim zihinsel kilitlenme yaşarsak, mesela tek aidiyetin benim olduğum aidiyet, benim içinde olduğum aidiyet olduğunu zannedersek ne olacak? Diğer inançlar düşmanım olacak. İşte tek bakış açısının benimki olduğunu düşünürsem öbür fikirlerden istifade edemeyeceğim gibi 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 böyle bir zihinsel hapishaneden biz erginleşme ve olgunlaşma dediğimiz bir süreçte çıkmalıyız. Benim bütün derdim bunun yollarını araştırıp biraz onu anlatmaya çalışmak.